Hakemlerimizden Serhat Çakmak, hakemlerimizden Emine İş ve Fatih Sarı, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu turnuvanın çok güzel zamanında bitmesinde yardımcı oldukları için başta sizlere tabii ki çok erken matlarımızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ödül töreninin akışını size takdim edeyim. Öncelikle dereceye giren son yedi kişiye ödül vereceğiz. Son yediye derken derecedeki son yediye. Bunu hemen altını çizelim. Daha sonra konsept ödüllerimiz var. Yaşça en büyük sporcumuz, oyuncumuz, yaşça en küçük oyuncumuz ve azimli oyuncumuz olmak üzere üç konsept ödülümüz var. Sonra da üçüncü, ikinci, birinci olarak ödüllerimizi takdim edeceğiz. Ödüllerimizi Ece Türkiye Proje Yönetimi A Ş'den Alışveriş Merkezi Müdürümüz Barış Özcan takdim edecek. Kendisi de burada bulunmakta. Ve turnuva boyunca bize destek olan bir diğer isim var. Özgecan Hanım. Evet, orada. Kendisi, kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Bir dediğimizi iki etmediler. Çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda ödül sayısının artırılması konusunda da çok destek oldular bize. Bu anlamda kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, ödüllerimize geçelim. Ece Türkiye iki bin yedi Geleneksel Satranç Turnuvası'nın birincisinde onuncu dereceden başlıyoruz. Kendisi bin beş yüz seksen dört rating U K'de, doğru mudur? Doğrudur. E, altı puanla bitirdi karşılaşmayı. Tutku Dinçer'i buraya alkışlarla davet ediyoruz. Onuncumuz. Hatta mini sporcumuzu da simultanede terletti diyebiliriz, değil mi? Öğrencisi evet ama daha kulağa geçememiş. Kaybetti çünkü. İnşallah geçer. Evet. Bir büyük, bir büyük Özkaya geliyor. Demir Özkaya'yı davet ediyoruz. Turnuva dokuzuncumuz. Kendisi iki bin yüz yetmiş bir U K D puanı altı eş puanla bitirdiler. Kendilerini tebrik ediyoruz. Evet. bin dokuz yüz on bir U K D'de turnuva sekizincimiz Ahmet Yelken'i buraya davet ediyoruz.
Yine eş puanlı üç kişi. Satrancı bilmeyen arkadaşlarımıza da söyleyelim. Eşit puanlarda eşitlik bozmalarımız var. Ona göre sıralandırma yapılıyor. Evet, yedincimiz yine bin dokuz yüz on bir U K L'li Mustafa Yıldız. Kendisini de sahneye davet ediyoruz. Altıncımız Fırat Keçili, bin dokuz yüz kırk yedi U K L'ye sahip. Kendisini de buraya davet ediyoruz. U K L'lerde yanlış bilgi olduğunda lütfen düzeltin. Mustafa Yıldız ve Fırat Keçili altı buçuk puanla yarışmayı bitirdiler. Yine altı buçuk puanlı bir sporcumuz daha geliyor. Berkan Atman geliyor. Turnuva beşincimiz.